Benzinin oktan sayısıyla ilgili bilgi verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Oktan sayısını belirlemede 2, 2, 4 trimetil pentan bileşiği, bir de 2, 2, 4 trimetil pentan bileşiğin formülü verilmiş. Karbonlara numara verdiğimiz zaman 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 5 numara. 2'de 2 tane metil dallanması, 4'te de bir tane metil olmak üzere trimetil dallanması var. Birinci ifade doğru. Soruya baktığımız zaman heptan bileşiğinin vuruntulu yaptığını ifade ediyor. Heptan 7 karbonlu alkandır. 7 karbonlu alkanı vermiş 2'de. İkinci ifade doğrudur. Benzinde oktan sayısını belirleyen bileşik ile vuruntuyu belirleyen bileşik birbirinin izomeridir. 2,2 trimetil pentana baktığımız zaman pentan 5 karbon, trimetilden de 3 karbon olmak üzere toplamda 8 karbonlu yapı. Heptan ise 7 karbonlu yapıdır. Karbon sayısı farklı olan bileşikler izomer olamaz. Üçüncü ifade yanlış olur. 1 ve 2 C seçeneği. Etil izopropil asetilen bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur? Asetilen karbon üçlü bağ, karbonu asetilen deriz. Asetilene etil grubu bağlayacağız. Yani C2H5 grubu bağlayacağız. Bir de izopropil grubu bağlayacağız. İzopropil demek 3 karbonlu yapı ve yapıyı ikinci karbondan bağla demektir. Dolayısıyla bileşimiz bu şekilde olur. Sistematik adını belirlerken uzun karbon zincirini seçtik. Karbonlara numara verirsek 3 numarada çift bağ oluyor. Dallanmanın yakın olduğu taraftan başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olur. 2 numarada metil dallanması var. 3'te üçlü bağ var. Dolayısıyla 6 karbonlu yapı birincisi doğru olarak ifade edilmiştir. Verilen bileşik bir alkindir. Alkinler karbon sayısı aynı olan sikloalkanlar ile izomerdir. Verilen alkin bileşiğinde toplam 7 tane karbon var. 7 karbon metil sikloheksanda da bulunur. Dolayısıyla karbon sayıları aynıdır. Birbirinin izomeridirler. Üçlü bağ karbonunda hidrojen olursa metal katyonlarıyla yer değiştirme tepkimesi verir. Baktığımız zaman yapıda üçlü bağ karbonlarında hidrojen yok. Dolayısıyla yer değiştirme tepkimesi vermez. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap E seçeneği. Toluenle ilgili bilgiler verilmiş, hangisi yanlıştır? Toluen benzene CH3 bağlanmış, benzen halkası taşıyor, aromatik bir yapıdadır. Sadece karbon ve hidrojen olduğu için apolar yapıdadır. Suda çözünmez. Kapalı formülü benzenden hidrojen çıkarmışız. C6H5 kalmış. Üzerine CH3 ilave etmişiz. Dolayısıyla C7H8 olur. C'deki ifade doğru. CH3 metil köküdür. C6H5 ise benzil kökü değildir. C6H5'e fenil kökü denir. D'deki ifade yanlış. Benzende 3 tane ikili bağ yani 3 tane pi bağ vardır. E'deki ifade bilgiler verilmiş. Hangisi sonucu etanol elde edilir? Bir de şekerin ayrıştırılmasıyla verilen ifadeyi okuduğumuz zaman şekerin fermentasyonu sonucu alkol, etil alkol oluşur. Birinci ifade doğru. 2 de halojenlerle KOH, halojenle OH grubunu yer değiştiririz. Etanolü elde ederiz. 3'te alkin var. Alkine su kattığımız zaman aldehit oluşur. Dolayısıyla 3'te alkol elde edemedik. 1 ve 2 Bursa.